Evet, Kurtuluş Savaşı tarihimizden ve Cumhuriyet'in ilk yıllarından kesitlerde Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata ile konuşmak üzere e, aldık stüdyomuza kendisini. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Zeynep Hanım.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Evet, e, şimdi on sekiz Mart tabii dün de e, hakkıyla umarız kutlayabildik yurt satında, e, dünya çapına da duyurabildik. Önemli bir gündü. Ee, sanıyoruz o haseple de birazcık hani Çanakkale Savaşları diyeceğiz ve bir de bir kahramanın doğuşunu anlatacaksınız. Bakalım merakla bekliyoruz hangi ilginç noktalara değineceksiniz.
Evet, evet. Zeynep Hanım, ben öncelikle Çanakkale Zaferi münasebetiyle bütün şehitlerimizi saygı ve rahmetle anmak istiyorum.
Hı hı.
Biraz e, Birinci Dünya Savaşı'nın hakkında konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dörtte başladı, bin dokuz yüz on sekizde bitti. Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda açılan ve Osmanlı Devleti'nin savaştığı dokuz cepheden biridir.
Biri, evet.
Evet, diğer cepheleri biliyorsunuz, ders kitaplarında okumuşsunuzdur.
Hı hı.
Kafkas cephesi, Kanal cephesi, Gal- Galiçya cephesi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın neden çıkmıştır? Bunu cevaplamak gerekiyor. Ee, Zeynep Hanım, tarihi olayların e, bir yakın bir de uzak nedeni var. Yakın neden yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan Prensi'nin bir Sırp milliyetçi tarafından öldürülmesi. Bu olay Balkanlardaki Sırp ve Alman çatışmasını ön, e, su yüzüne çıkarmıştır.
Su yüzüne, evet.
Evet. Uzak neden ise sanayi devrimi sonrası Avrupa devletleri arasındaki sömürgecilik rekabetidir.
Hı hı.
E, e, ve bu olaylar ülkeler arasında kutuplaşmayı arttırmış ve ittifak ve itilaf devletleri diye iki grup ortaya çıkmıştır. Şimdi Osmanlı Devleti e, biliyorsunuz Almanya yanında savaşa girdi. E, bin dokuz yüz on dörtte e, iktidarda İttihat ve Terakki Partisi var. Sadrazam da Sait Halim Paşa. İttihat Terakki yönetimi kapitülasyonları kaldırmak istiyor. Bunlardan kurtulmak istiyor. Balkan savaşlarında da kaybedilen toprakları geri almak istiyor. Parti İngiltere ve Fransa'ya heyetler gönderiyor. Onlarla ittifak yapmak istiyor. İngiltere ve Fransa bunu kabul etmiyor.
Hı hı.
Örneğin İngilizler İngiltere'de yapılan Sultan Osman ve Reşadiye gemilerini vermiyorlar. Osmanlı'ya teslim etmiyorlar.
O derece, evet.
Biliyorsunuz bu gemiler e, halkın yardımlarıyla, bağışlarıyla yapılmıştı.
Hı hı.
Yani
Öyle de bir önemi var ayrıca, anlamlı.
evet, evet, evet. Kum, çocuklar kumbaralarında para biriktirdiler Zeynep Hanım.
Evet. Para biriktirip ya.
Yani bu gemileri yapılsın diye çok ihtiyacımız vardı bu gemilere.
Hı.
İşte bu gemilerin karşılığı olarak iki Alman gemisi Ne Yavuz ve Midilli ismi verildi. Bu gemilerde Karadeniz'e gidiyorlar. Rus limanlarını bombaladılar. Böylece Osmanlı Devleti savaşa girdi. Yani beş Kasım bin dokuz yüz on dörtte.
Evet, evet.
Şimdi Çanakkale cephesi nasıl açıldı? Ee, Zeynep Hanım, e, İtilaf devletleri Rusya devletinin istediği silah ve cephane yardımını ulaştırmak istiyorlar. Biliyorsunuz Rusya'da o sırada bir ihtilal var Hı. ve Çar yardım istiyor İtilaf devletlerinden. Ve e, bu yüzden Boğazları ele geçirmek istiyor İtilaf devletleri. Hem böylece de Osmanlı başkent ele geçirilmiş olacak. Osmanlı Devleti de saf dışı edilmiş olacaktı. Şimdi evet vardı.
Böyle bir hesap vardı ortada.
Şimdi on sekiz Mart'ta ne oldu?
Hı hı.
Şimdi on sekiz Mart'ta ne oldu? Ee, İtilaf devletleri deniz harekatına girişti. Zırhlı gemileri Çanakkale Boğazı'nda ilerlemeye başladı. Birkaç gün önce Nusret e, gemisi mayınlar döşemişti denize. Türk obüs ve top bataryalarından yapılan atışlarla Zeynep Hanım, Fransızların Bouvet ve İngilizlerin Irresistible ve Ocean gemileri batırıldı. Biliyorsunuz yani Seyit Onbaşı e, büyük bir kahramandır. Kendisi o sırada yedi yüz, iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiyi kaldırarak Ocean'ı batırmıştır. Yani bu tarihe geçmiştir.
Hı hı. Hı hı. Tarihi.
Zeynep Hanım, on sekiz Mart günü Türk-Alman personelin yaklaşık beş yüz ile yedi yüz arasında Alman subay var Çanakkale'de. Birlikte bu deniz harekatını kıyı savunması ile durdukları, durdurdukları bir tarihtir. on sekiz Mart modern teknolojiye sahip Mehmetçiğin azim ve irade ile nasıl tarih yapılacağını gösterdiği anlardan biridir. Şimdi gelelim yirmi beş Nisan'da olanlara. yirmi beş Nisan bir kara savaşı. Biliyorsunuz İtilaf Devletleri Seddülbahir ve Kumkale'ye çıkartma yapıyorlar ve Anzaklar çıkıyor. Benim bir öğrencim Anzakları ırk zannediyormuş.
Evet.
Anzaklar aslında biliyorsunuz Avustralya, New Zealand Army Corps.
Evet.
Avustralya, Yeni Zelanda ordu birlikleri demek.
Aha. Ordu birlikleri, evet, onun e, öyküsü de çok ilginçtir.
<laughs>
E, ara bir bölgede e, bekleyip değil mi? Aa, neredeydi o bölge şu anda hatırlayamıyorum ama daha sonra savaşa dahil oluyor ama Avustralya'dan ayrılış öyküleri hani kahramanlık e, tarzında çok farklı bir biçimde yansıtılarak aslında Anzaklar e, bu savaşa dahil oldular değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Farklı bakış açıları e, bir sömürgecilik tarzında değildi sanıyorum yaklaşımda.
Evet.
Anzak askerlerinin özellikle, yani o savaşa katılan askerlerin, o da bir başka boyutu.
Evet. Şimdi Zeynep Hanım, Atatürk o sırada kurmay, e, yarbay biliyorsunuz.
Hı hı.
Askeri ateşeydi. Özellikle kendisi Erkan-ı Harbiye'den aktif bir görev istedi. Ve bir Haziran bin dokuz yüz on beşte Atatürk'ün Mir, Mir Alay olduğunu görüyoruz. Yani kurmay albay rütbesine yükseltiliyor.
Hı hı.
Arıburnu ve Conkbayırı'nda gösterdiği başarılardan dolayı artık Anafartalar kahramanı olarak şöhret buluyor.
Evet.
Gümüş ve altın liyakat madalyası da ödüllendiriliyor ve dönemin gazetelerinde fotoğrafları ve onunla röportajlar yayınlanıyor. Bunlar da işte Türk milletinin e, halaskarını, yani kurtarıcısını tanımasını sağlıyor. E, Atatürk iki Temmuz'da Korin Hanım'a bir mektup yazıyor. Burada Zeynep Hanım Mehmetçiğin cesaretini, mukavemetini ve inancını anlatıyor Korin Hanım'a. Şimdi e, Zeynep Hanım, ben e, şeye geçmek istiyorum. Bakın bin dokuz yüz otuz altıda yaşanan bir olaya geçmek istiyorum.
Hı hı.
Aradan yirmi bir yıl geçmiş. Atatürk Balıkesir ve Çanakkale yolunun açılışı için bölgeye gidiyor. Balıkesir'in ilçesi Havran'a da uğruyor. Hemen mahalli yetkililere soruyor. Seyit Onbaşı nerede? Getirin bana Seyit Onbaşı'yı. Koca Seyit'i bana getirin. Ve mahalli yetkililerin tanımadığı ortaya çıkıyor Seyit Onbaşı'yı. Atatürk çok kızıyor. Çok kızıyor ve diyor ki yaptığınız milletin kahramanlarına vefasızlıktır.
Evet.
Kendisini tanıyın ki bu topraklar üzerinde yaşamanın bir bedeli olduğu bilinsin.
Bilinsin.
Daha sonra Seyit Onbaşı'yı apar topar bir tarlada çalışırken buluyorlar, getiriyorlar ve nahiye müdürünün elbiselerini giy- giydiriyorlar. Tıraş ediyorlar. Bakın Atatürk mahalli yetkililere şöyle diyor. Vatanı için canını ortaya koyanları iyi tanımazsanız geleceğinizi göremezsiniz. Hedeflerinizi bilemezsiniz. Bakın Atatürk, Büyük Önder Atatürk ölmeden iki yıl önceki bize bir nasihatıdır bu.
İki yıl önceki. Evet, e, o zamanlar e, duyarsızlık başlamış demek ki.
Evet, evet, evet.
Yani ne kadar acı bir şey aslında. Evet.
Bakın bugün Seyit Onbaşı'ya bu kadar önem veriliyorsa Atatürk'ün bunda çok önemi var.
Atatürk'ün tabii belli bir dönem zaten bir duyarsız dönemde, şimdi tekrar Atatürk daha iyi anlanmaya, anlaşılmaya ve anlatılmaya çalışılıyor, değil mi?
Yani evet,
Bu son bir beş yıllık bir süreci alabiliriz bunun içerisine.
evet. Şimdi e, Zeynep Hanım, Çanakkale sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Çanakkale Savaşları ve on sekiz Mart bizim hafıza mekanımızdır. Ha, şimdi hafıza mekanı kavramını sosyal bilimle kazandıran Pierre Nora diye bir adam. Şimdi ne demek hafıza mekanı? Herhangi bir toplulukta insanların iradesiyle ortak hafıza malına eklenerek simgesel öge haline getirilen maddi ya da fikri düzeydeki anlamlı bir birimdir. Yani bu anlamda bir hafıza mekanıdır Çanakkale Savaşları ve on sekiz Mart ve Çanakkale Savaşları'nda şehit ve gazi olan kahramanları, kahramanları Türk milleti asla unutmayacaktır.
Evet, unutmayacaktır. O arada e, yine bir hatırlatma yapalım mı?
Buyurun.
E, özellikle e, Anıtkabir'de bu yeni açılan bölüm, e, savaşları dile getirmesi açısından, o ortamı hissettirmesi açısından son derece
Zeynep Hanım, biliyorsunuz benim doktora tezim e, müzedir, müzelerdir.
Hmm.
O, o müze biliyorsunuz etkileşimli müzedir. Yani panoramik sahneler vardır, sesler vardır.
Muhteşem.
Çok güzel bir müze o.
Çok ayrıntılarıyla o dönemi, o çekilen sıkıntıları, o insanların yüzünü üç boyutlu resimlerle, tablolarla, canlandırmalarla, müzikle tavsiye ediyoruz. Yurt dışında yaşayan dinleyicilerimiz mutlaka Türkiye'ye geldiklerinde bir Ankara'ya yollarını düşürüp mutlaka o müzeyi görsünler.
Evet. Evet.
Anıt kabrimizin, e, halaskarımızın değil mi?
Halaskar, evet, halaskar, gazi, kurtarıcı.
<laughs> Halaskarımızın yattığı, kurtarıcımızın yattığı yerde bir de şimdi çok anlamlı bir müze açıldı. Geliştirildi daha doğrusu.
Geliştirildi, evet.
E, mutlaka tavsiye ediyoruz.
Evet, evet.
Gelsinler. Ve size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.